Düşmesi normal elliden ama yirmileri aşağı gelirse o yeni aldığın hani zarardan diyorum ya, o zaman onun adedini çoğaltırsın.
Ha, sen Evet, evet,
Ha, çünkü ben güler yatırım falan niye diyorum, sermayesinin çok üstünde karı var, o fiyatta olmaz diyorum.
Ona, o daha gidecek diyorsun.
Ha, ondan sonra tabii onunla daha gidecek. Borsa bu, borsada fırsat bitmez. Ahmet gelir, Mehmet gelir.
Evet.
Mehmet gelir.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Hani bizim aralarda eski deyimle ama o şey, arabayı ne yapacağım ben?
Evet, doğru söylüyorsun.
Arabayı en kralını alırım, arabanın ki.
Evet, doğru.
Yeter ki sabırlı olup yükselen satıp aşağıda bekleyen.
Evet, sabır.
Zaten artık bu karların şeylerin bak mesela şey ettim, o düşmesi normal elliden ama yirmileri aşağı gelirse o yeni aldığın hani zarardan diyorum ya, o zaman onun adedini çoğaltırsın.
Aynen. Ha, sen Evet, evet,
Ha, çünkü ben güler yatırım falan niye diyorum, sermayesinin çok üstünde karı var, o fiyatta olmaz diyorum.
Ona, o daha gidecek diyorsun.
Ha, ondan sonra tabii onunla daha gidecek. Borsa bu, borsada fırsat bitmez. Ahmet gelir, Mehmet gelir.
Evet.
Mehmet gelir.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Hani bizim aralarda eski deyimle ama o şey, arabayı ne yapacağım ben?